Merhaba dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. <clears throat> Biliyorsunuz bir önceki olumsuz videolarımız vardı. Atmaca yakalamıştı, kuşlara vurmuştu, yaralanmıştı falan. Ee, şimdi Mülemans hariç önce şöyle bir uçum videosu tarzında bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, Mülemans'ı uçurmayalım çünkü kırmızı renk olduğu için çok çabuk e, dikkat çekiyor ve atmaca direkt ona yöneliyor. Diğer kuşlarımızı uçururuz. <coughs> Şöyle. Mülemans yerde kalsın. Buna bir dişi bulacağız. Burada biliyorsunuz zaten dört kuşumuz var. Bir de yeni hediye kuşlar geliyor, arkadaşımız bize hediye amaçlı kuş gönderiyor. Şöyle. Dört kuş. Bırakalım. Siyah alacayı da bırakacağım. O da uçsun. Gelsinler bakalım ne oluyor. Görelim beraber. Dün çıkartmadım dışarı. Sadece yemledim. <clears throat> İkisi çıktı. Şimdi bu iki arkadaşı çıkartacağız da. Neyi bekliyorsunuz siz ya? <coughs> Şimdi şöyle bir sopamız var. Bunları çıkartalım. Evet. Dördünü de bıraktık. Ama ikisi önce kalktı. İkisi bayağı sonra kalktı. <coughs> Birbirlerini bulmak biraz zaman alabilir. Şu an ne oldu? Üç kuş var gördüğüm kadarıyla. Size de net bir şekilde göstermeye çalışacağım kuşları. Biraz yükselsinler. Bakalım beraber. Şöyle açığa çıkalım. Heh, evet. Gördüğüm üç kuş.
Birlikte de bakalım. Şöyle. <coughs> Şöyle üç kuşumuz uçuyor şu anda. Siyah alaca büyük ihtimal bir yere konmuş olabilir. Yukarıda üç kuş. Evet arkadaşlar, siyah alaca konmuş. Yani normalde yarası falan da iyileşti. Ki yaralıyken de uçuyordu normalde o kuş. Evet. Üste konmuşlar. Dördü de. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir çatıya çıkalım. Oradan bir uçurmayı deneyelim. Biraz daha uçsunlar. Evet arkadaşlar, böyle bir pencere var. Evet. Buradan size izleteyim biraz. Dördü de uçuyor şu an. Mülemans altta zaten. Kaç gündür uçmuyor kuşlar arkadaşlar. iki üç gündür. Hava çok kötüydü. Sadece yemledik bıraktık. Zaten akşamüstü. <coughs> Biraz uçsunlar. Buradan da size görüntülemiş oluyoruz. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Siyah alaca atacak yer arıyor kendi kendine.
Şimdi alttan da <clears throat> mülemansı gösteririz. Çekeriz kuşları. Bir de yerde görüntüleriz. Şimdi inelim aşağıya. Evet arkadaşlar. Şimdi mülemansı çıkartalım. Dediğim gibi pazar günü hediye kuşlar gelecek. Güzel bir kuş var. Bir arkadaşım var, o gönderecek. Mülemans'a da bir dişi bulmamız lazım. Aynı böyle beyaz kuyruk bir dişi bulmamız gerekiyor. <coughs> Güzel bir dişi bulmamız gerekiyor buna. Çünkü zaten yaz da geliyor. Bundan güzel yavrular alalım ya. Boş geçmeyelim. Benim diğer kuşlar uçuyorlar hala. Göstereyim. Bak bu ön tarafında da zaten tüysüz olan yer var ya. Oraya vurdu atmaca. Allah'tan delmemiş. Gel. Üste boşluğa çıktılar. Evet. Kuşları indirdik arkadaşlar. Ya benim kuşların alışmasını istediğim yer açıkçası şu duvarın üstü, orası geniş biraz. <coughs> Ya böyle sal niyetine oraya konsalar en azından şu balkon kenarlarına konmamış olurlar. Onları oraya doğru alıştırmamız lazım. Yemimiz bu zaten. Karışık, ben buğdayla çoğalttım bunu. Karışık yem vermeyeceğim zaten daha. Sadece <clears throat> mısır, buğday. Yani karışık yem önermiyorlar. Böyle birkaç yerde denk geldim. Biraz daha hastayım. Kuşların durumu bu şekilde arkadaşlar. Ha, uçurduk beraber. Zaten diğer atmacanın vurdukları biraz düzeldi. iki üç günde bilerek kapalı tuttum. Yani atmaca başka bir yere yönelsin diye, aç kalınca. Çünkü burada olduklarını biliyordu. Her gün bekliyordu onları. Bir rota değişsin. Açıkçası bir rota değişmesini istedim kuşun. O yüzden de açmadım. Yaklaşık bir on beş dakika falan da uçtular zaten. Şimdi güzelce tam da doyuracağım onları.
Gel. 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 Kuşlar da bayağı acıkmışlar. Gel gel gel. Gel gel gel. Yesinler, doysunlar. Gel. Direkt zaten girerler. Her uçtuktan sonra direkt, çünkü şey yapıyorum ben. Yem verdiğim için alışmışlar öyle. Direkt yuvaya giriyorlar. Oh, sularını değişelim. Durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bir arkadaşımız hediye güvercin gönderecek. Ee, onları da size göstereceğim pazar günü. Onun dışında birkaç tane dişi bulacağız. Yazın bunların hepsi eşleşsin diye. Çünkü erkek oranımız şu an çok fazla. Benim tahminim o da, net değilim ama siyah posta dişi gibime geliyor. Ama belli olmaz yani. O da erkek olabilir. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağ alt butondan abone olarak destek olabilirsiniz. Herkesin yorumu benim için çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese.